Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün sizlere, BİM'in yirmi beş Nisan Perşembe günü satışa sunacağı, Kaan iki yüz otuz S yedi beygir, şanzımanlı tam profesyonel çapa makinesi hakkında detaylı bilgiler sunacağım. Bu yerli üretim çapa makinesi, bahçe işleriyle uğraşanlar için dikkat çekici özellikler sunuyor. Kaan iki yüz otuz S çapa makinesi, yedi beygir gücünde, dört zamanlı benzinli motoruyla güçlü bir performans sunar. İpli çalıştırma sistemi ve otomatik vites özelliği sayesinde kullanımı oldukça pratiktir. üç virgül altı litrelik yakıt deposu, uzun süreli çalışmalar için yeterli kapasite sağlar. doksan beş santimetre iş genişliği ve on beş ila otuz santimetre iş derinliği ile farklı toprak tiplerinde etkili bir çapalama imkanı sunar. altmış dokuz kilogram ağırlığında olan bu model, tekerlek içermemektedir. Bu model, yerli şanzıman ve motor kullanılarak Türkiye'de üretilmiştir. Yağ banyolu filtre sistemi sayesinde zorlu arazi koşullarında uzun ömürlü bir kullanım vaat eder. Bıçakları, bahçenin durumuna göre ayarlanabilir, bu da kullanıcıya esneklik sağlar. Kullanıcı yorumlarına baktığımızda, Kaan iki yüz otuz S çapa makinesi hakkında çeşitli geri bildirimler bulunmaktadır. Bazı kullanıcılar, ürünün performansından memnun olduklarını belirtirken, bazıları ise teknik sorunlar yaşadıklarını ifade etmişlerdir. Örneğin, bir kullanıcı, Kaan iki yüz otuz çapa makinesi aldım, gaz yemiyor, gaz verince istop ediyor, neden acaba, yeni aldım, hiç tarlayı süremedim, BİM'den aldım. Yardımcı olabilir misiniz, şeklinde bir şikayette bulunmuştur. Diğer bir kullanıcı ise, BİM'den Mart iki bin yirmi dörtte Kaan iki yüz otuz çapa makinesi aldım. Toplam üç saat bile kullanmamışken debriyaj telinden şanzıman yağını boşaltıyor. Çözüm bulunmasını talep ediyorum, diyerek yaşadığı sorunu dile getirmiştir. Ancak, olumlu geri bildirimler de mevcuttur. Bir kullanıcı, firma yetkilisi Hasan Bey'in tarafıma sorunu çözebilmek adına gönderdiği parçalar, iki gün içerisinde ulaştı. Kaan Tarım Ürünleri firmasına ve Hasan Bey'e ürünlerinin arkalarında durdukları için buradan da teşekkür ediyorum, şeklinde memnuniyetini ifade etmiştir. BİM, Kaan iki yüz otuz S çapa makinesini on altı bin dokuz yüz T L fiyatla satışa sunuyor. Bu fiyat, piyasadaki en uygun fiyatlardan biri olarak öne çıkıyor. Ayrıca, peşin fiyatına on iki taksit seçeneği ile ödeme kolaylığı da sağlanmaktadır. Kaan iki yüz otuz S çapa makinesi, yerli üretim olması ve sunduğu teknik özelliklerle dikkat çekiyor. Ancak, kullanıcı yorumlarına baktığımızda, bazı teknik sorunların yaşandığı görülmektedir. Bu nedenle, ürünü satın almadan önce ihtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi göz önünde bulundurmanız önemlidir. Eğer yerli üretim bir çapa makinesi arıyorsanız ve olası teknik sorunlarla başa çıkabileceğinizi düşünüyorsanız, Kaan iki yüz otuz S modeli değerlendirilebilir bir seçenek olabilir. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.